Evet, hey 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 hey, herkes selamlar millet. Bugün Transformers The Game'in 6. bölümünde karşınızdayım. Amerikan Askeri Üssü bölümünde Decepticon bölümünü oynayacağız. İyi seyirler dilerim şimdiden herkese. Devam ediyoruz serimize kaldığımız yerden. Decepticon bölümüne geçiş yapıyoruz artık.
Mayday, Mayday. AS-4500 konuşuyor. Bilinmeyen bir şey tarafından vurulduk ve düşüyoruz.
Askeri üs bize gerekli olan bilgileri sağlayabilir. Bilgisayarları sız ve Allspark'ın lokasyonunu bul.
Evet, hoş geldiniz. Decepticon bölümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Decepticon bölümümüze hiç uzatmadan giriş yapıyoruz.
Artık kendini insanların askeri üssüne tanıtma vaktin geldi Blackout. Onlara Decepticonlara yaraşır bir karşılama yap.
Aynen öyle yapalım bakalım. Filmde ilk sahne vardı bu burada.
Gelen helikopterin dikkatine. Hava sahasına izinsiz giriş sağladınız. Acilen kim olduğunuzu belirtin.
Evet, görevimiz askeri üssü yok etmek.
Takviye çağırmadan önce üslerini ve savunmalarını yok et.
Hadi bakalım.
Karşına ne çıkarsa hepsini ortadan kaldır.
Tabii ki de. <laughs> Mutlaka. Bu ilk film bölümüydü arkadaşlar. Bu arada hatırlıyorsanız Transformers'ın ilk askeri sahnesi buydu. <laughs> Transformers The Game'in ilk askeri sahnesindeyiz evet şu an. Aynen mükemmel bir şekilde giriş yaptık. <laughs> Ve ilk görevi güzel bir şekilde tamamladık. Hikaye bölümü mükemmeldi. 99 hasar verdik. Bu niye tam hasar olmuyor? Abi çok saçma. Aynen öyle mükemmel bir şekilde tam hasar yaptık. Çok iyi. Kolaydı bayağı görev. Bundan sonra videoları jump cutlamayacağım bu arada. Çünkü siz bazı dövüş yerlerini kaçırmışsınız. Ben de oraları atlamışım. Bazı bölümlerde öyle bir hata olmuş. O yüzden bu oyun videolarını artık edit yapmayacağım arkadaşlar, Dragon City dışında. Tamamdır. İkinci bölüme geçelim.
Yakınında iletişim dalgalanmaları görüyorum. Hedefe git ve Scorponok'u serbest bırak.
Scorponok bizim akrebimiz arkadaşlar. Bu Allah Allah, turbo niye çalışmıyor lan? Maksimum 100, 200'e kadar çıkıyor hızımız da 300'den yukarısını göremedim şu an. Hadi bakalım Scorponok.
Merkez birimin dikkatine. Tanımlanamayan uzaylı yaratık peşimizde.
Kaçıyorlar aptal.
Acil sen bilgi ararken Scorponok'u şunları halletmek için yolla.
Avla ve yok et.
İnsanlar bizim dilimizi mobil iletişim araçlarıyla çözmeye çalışıyor. Yok et onları.
Haydi.
Yok et onları ve her yeri kül et.
Emredersiniz Starscream Lord'um. Oğlum çok içten söylemiş lan. O kadar içten söyledi ki benim bile yok edesim geldi o derece şu an. Scorponok bu bizim ufak olan akrep abi çok tatlı duruyor ya. Akrep burcu olanlar beğensin, şaka yaptım. Oha. Onu ne oldu lan ona? Takla atıyor. What the fuck? Dur, şunu yok edersem o da otomatik yok oluyor zaten de. Evet, bu sefer yok olmadı. Normalde aha aynen bu şekil patlıyordu. Beyefendi ölür müsünüz? Teşekkürler. Ölmedi mi? Ha, ölmüş, tamam. Şuraya bir gidelim bakalım. Şu anda bizim dilimizi çözmeye çalışıyor. Algılamaya çalışıyor insanlar. Şu an aga bize kim saldırdı, niye saldırdı falan gibisinden. Algılamaya çalıştıkları için de şifrelerimizi çözmeye çalışıyorlar. Abi buradan niye geçilmiyor? Askerler çok komik yapmışlar. Aynen bak şurada şu an. Hadi şunu indirelim şöyle Antos tank abi. Oh. Buna tabi şey yok ya. Kalkan yapma yok Scorpion'da. Aynen. 6. bölümdeyiz galiba şu an. Aynen 6 olması lazım. Decepticon bölümü benim en sevdiğim bölüm bu arada. Ben kötüleri oynamayı daha çok seviyorum ve Decepticon'lara daha çok şey yapıyorum. O yüzden Decepticon bölümü I love you. I love this moment. Hocam saygılar, sevgiler. <laughs> Bu arada Transformers oyunlarının devamının gelmesi istiyorsanız yorumlarda favori Transformers oyununuzu yazabilirsiniz ona göre. Zaten kanalda farklı konseptlere geçiyorum yavaş yavaş. Hani 5 bölüm Transformers'ı bir haftada bitirdik. Ondan sonra yeni gelecek olan Transformers Revenge of the Fallen'a da başlayabiliriz tabii istek gelirse. İstek gelmezse başlamanın çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Gel bakalım. Hop seni de indirdik, görüşürüz. <laughs> Bu bölümler çok kolay bu arada. Eskiden bunları gelip PlayStation 2'de kasan PlayStation'da geçmek daha zordu. O zaman 1 liraya 2 liraya oyun alıyorduk. Vay anasını be. Ne günler geçirmişiz kardeşim ya bu. <laughs> İnsan özlüyor valla. Yalan yok, ben özlüyorum hacı. Oy oy, şimdi şu oyunu Türkçe oynamak ha. Ulan 20 yaşındayım hala şu oyunu bebek gibi oynuyorum ya valla. 2, 10, bir 6. kez bitirişim olacak bu arada. <laughs> Valla.
Abi bu tanklar nereye gidiyor bu arada? 3'e 5 28 saniyem kaldı. Of, bu bölümü bir daha yapmak istemiyorum lütfen ya. Hayır abi. Çok yavaş gidiyor Scorponok ya. Şu yakındı galiba. Şu hangisi yakındı? Şuraya yakın aynen. Bak orada gördüm şu an. 10 saniyemiz kaldı. Ha siktir. Öl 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 öl. Tamam. Oh. Son dakika yemin ediyorum altıma sıçtım. Bir daha yapmam bu görevi vallahi hiç. Uğraştırır. Uğraştırır, uğraştırır, uğraştırır. Oh, GG big time. Yes sir. Let's fucking get it. Bitirdik görevi abi, çok iyi. Evet, çok çok mükemmel oynadık abi bu bölümü de. Oh shit. Oh.
Defansları yok olduğuna göre aradığımız bilgiyi aramaya başlayabilirsin.
Oh.
Gideceğin yeri işaretledim. İntikal et hemen.
İntikal. <laughs> Peki Lord Starscream, hemen gidiyoruz. Buz Adam projesi için bu bilgilere ihtiyacımız var. Aynen bak buradaki dublajı güzel yapmışlar. Diye böyle sinirlenmişim. Görev Türk Telekom Merkezi. <laughs> Abi çok iyi. Türk Telekom Merkezi'ni yok etme bilgileri çal.
İletişim merkezlerini araştır.
Güzelmiş.
O bilgiye ulaşmak zorundayız.
Türk Telekom Merkezi ne abi, şaka gibi ya. <laughs> Türk Telekom patladım ya. Güzel espri güzel yapmışlar. <laughs> Güzel göndermeler. Türk Telekom merkezlerini yok et.
Hız kesmeden devam et. 4 bilgi kaldı.
Türk Telekom merkezlerini yok et abi. Ben böyle yaratıcı bir şey görmedim. Mükemmel yapmışlar. Altıma sıçtım şu an gülmekten harbiden. Sağlam espri. Hiç ben bunu fark etmemiştim bu arada. Orayı okumamıştım. Fark etmemişim ya valla. Hiç fark etmemişim bu arada. Yeminle. Ama hiç fark etmemiştim abi. Hı hı hı, güzel bakalım. Şöyle bir güzel bilgiyi aldık. Oğlum o değil lan. Şuradaki Türk Telekom altyapısı.
Bu iş bitmeden geri gelme. 3 bilgi kaldı.
Haydi. Bu değil lan, diğer aynı. 300 mükemmel. Yok burada değilmiş o. Yalnız objelerin sağdan sola gitmesi çok iyi.
Şöyle hop. Gel bakalım. Güzel bir şekilde aldık aynen. Sen bir şöyle uza bakayım.
Araştırmaya devam. 2 bilgi kaldı.
Diğer bilgiler buradaymış aynen. Düşün yani şu Blackout'u caz gibi bacaksızın öldürmesi çok komik şu oyunda ya. Şu film oyunlarını yapamıyorlar ya hakikaten. Yani alakası yok. Burada da değil. Nerede o bilgi ya? Şu Buz Adam projesinden bahsediyor. Bu Buz Adam projesi filmde vardı. Ya düzgün vursana şuraya. Ha.
Araştırmaya devam et. Sadece bir bilgi kaldı.
Hop. Sakin ol, sakin ol ağabey, sakin ol ağabey. Git araştırıyorum ağabey, sakin ol ağabey. Baksana helikopterle 300'e kadar çıkıyor hızı ha. İyi yapmışlar baya. Sağlam. Hadi abicim, hadi abicim. Yorma beni. Direkt şuradan çıksan ne olursun ya. Allah. Keşke bu NPC'leri de öldürebilsek, insan NPC'leri de işte yapmamışlar o mekaniği. Üşenmişler herhalde. Ya da çok şiddet dolu olur yazdı demişlerdir. Orayı kırmışız. Buraya, aynen buraya gel bakalım. Arkadaşlar yarada yine çöktüğü için ben oyunu kapatmak zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün sizlerle birlikte. Normalde ben bunu 2 günlük arayla şey yapıyordum. 2 günlük arayla oynadım bu oyunu çünkü aşırı sinirlendim. Ben bir günde 5 video hazırladığım için biliyorsunuz ki benim mantık bu şekilde çalışıyor. Bir günde 5 video hazırladığımdan kaynaklı şöyle bir durum oldu bende arkadaşlar. Ben normalde bu oyunu bitirmiştim. Hani Autobot tarafına, Decepticon tarafına geçtiğimde ise normalde şey oldu. Oyun bende yarıda çöktü. Çöktüğü içinse şimdi anca bu sefer de çökmediğinden kaynaklı devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yani kısacası oyun bu bölümde misyonda çöküyordu. Ben de yaptım video dışındayken de. Son kısmında kayıt aldım. Görevi de şimdi tamamlayacağız umarım. Görevi bitirdik burada şimdi. Yenisine geçiyoruz. Bakalım ne olacak? Neler bekliyor bizi. Evet, bonus içeriğimiz açıldı. Enter tuşuna basalım. Zaten siz yüksek ihtimal bunu bir saniye falan gibi göreceksiniz. O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Devam ediyoruz şimdi. Son görevimiz Blackout'ta.
Seni aptal. Bölgenin güvenlik duvarını harekete geçirdim ve şimdi insan destek kuvvetleri yolda. İşarete git hemen.
Hadi gidelim. No, hadi gidelim hemen. Ya çok hızlı bir şekilde zaten 300 küsür falan oluyor yani direkt helikopterinizi.
İnsanlar takviye kuvvet çağırdılar.
Oradan kaçmak istiyorsan insanları yok etmen gerek.
Yok. O bilgiler bize lazım.
Dünyanın en sinir bozucu görevine geldik arkadaşlar. Hazır mısınız?
Destek kuvvetler geldi. Onları yok et ki kaçabilesin.
Bu bölüm benim için dünyanın en komik bölümü bu arada. Çünkü 2 saat öldüremiyorum. Ha, Blackout'la yine daha kolaymış bu arada. Konsoldayken bunu yapana kadar canım çıkmıştı. Yani 20 tane uçağı öldürmek aslında kolay da. Zor olan şey tutturmak, kontroller çok sakat abi ya. Ya şunu yapana kadar PlayStation 2'de anam ağlamıştı. Ah. Bak anca böyle öldürüyorum bak. Anca böyle. Aşırı komik bir bölüm. Uçakların uçuşları o zaman eski oyun olduğun için <laughs> baya kötü duruyor. Aynen. Çok iyi. Anca bu şekilde alabiliyorum. Hızlı bir şekilde öldürüp şu Blackout'un lanet olası bölümünü geçmek istiyorum. Aşırı sinir bozucu çünkü. Yani Barricade'li olan mücadeleme geri dönmek istiyorum. Bundan sonra Barricade kısmı gelecek çünkü. Düşer misin abi? Teşekkür ederim. Oh. Mis gibi. Amerikan hava sahasının içinden geçiyoruz şu an. Bu abi yemin ediyorum sana bu uçaklar benim çok sinirlendiriyor bu. Nerede bu lavuk? Ha. Şöyle gidelim bir yanına. Ölür müsün kardeşim? Hadi. Güzel bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Mis gibi oldu bu arada. Samimi söylüyorum. Diğer arkadaşlar burada 3 tane 12 abi çok uyuz bir görev. 20 tane uçak öldürme görevi. Nereden geldi senin aklına ya? Q'ya basarak hızlanıyorsunuz bu arada. Oh. Ama bunları hallettik de. Oh shit. Abi benim canım niye bu kadar gidiyor? Ucube herif öl la. Ha, oh mis gibi kalbimi de aldım. Bu Decepticonların araba versiyonu daha güçlü gibi geliyor bana. Ya Decepticonların değil de normal olarak şeylerin lan vurma. Oğlum yemin ediyorum var ya 2 saat havadan inmesi buraya çok uğraştırıyor. Öl la.
Öl la. Ah be şükür. 16, 17, 18, 19, 20, 3 tane falan kaldı. 3-4 tane falan mı ne kaldı? 4 tane uçakla nerede bilmiyorum ki abi. Hepsi bana sıkıyor amık. Nerede? Alo. Abo nerede bu oğlum? Hı. Hadi abicim. Hadi abicim. Ah. Oğlum helikopterimden duman çıkıyor. Ah. Çok özürlü bir kontrolü var bunun ha. Vallahi diyorum bak. Oğlum 17 tane kaldı. Nerede bu helikopterler? Helikopter diyorum. Uçaklar nerede? Amına koy gel lan buraya. Aa, görüşürüz. 16'ya 17 abi. Seri. Hadi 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 hadi. Geber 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 geber. 18 son bir tane hadi. 18'den sonra son bir tane. Öldürdük tamam. Oh. Temiz. Aa dur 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 dur. Gel buraya gel buraya gel buraya. Aa, tamamdır. Oh be şükür. Oh rahatladım ya. Şu oyunun bir daha bu kısmını asla oynamayacağım. O kadar nefret ediyorum ki. Oh be, Blackout bölümün midemi bulandırıyor abi. Benim küçüklüğümden beri bu bölüm midemi bulandırıyor. Her zaman her şekilde midemi bulandırıyor. Ya sinematikler çok iyi. Her zamanki hali oyunumuzun. Evet, Blackout indi.
Elde ettiğim kaynaklara göre bir insanın tanımlanamayan uzaylı esrarıyla bağlantısı olduğu yazıyor.
Güzel.
Bir insan mı? Bu iş çocuk oyuncağı olacak.
Hadi bakalım. Haydi bomba da bıraktık. Boom. Evet. Bitti bu bölüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.